Bir tane Arap dolapçı var. İnerse çok güzel yuvarlıyor maşallah. Temin şimdi açayım dedim videoyu gene. Bakayım ne yaptı. Ha gidiyor gene karşıda, bakar mısınız? İnmiyor ya. Geliyor da inmiyor. En son çok güzel yuvarladı ama. Bakayım gelsin. Gene çekeceğim onu. Döndüğünü gördüm ondan, bir bakın geliyor. Gel. Tamam, iki tane. Bir tane daha var. Gel oğlum gel. Bakın şu arkadaki Arap. Şunu bilmiyorum da bu kırmızı. Gel. Belki iki tane birden indirebiliriz. Bakın şimdi. Gel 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 gel. Ha, çat çat yapıyor. Gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Bakın iki tane birden kaçak. Şu Arap çok güzel yuvarladı. Onun için açtım videoyu. Gel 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 gel. Ulan ikisi birden gidiyor, iyi mi? Arap mükemmel ha. Dur bakayım gene gelecekler. Gel gel gel. Bakın geliyor. Gel. Gelin bakayım buraya. Gel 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 gel. Bakalım hangisi inecek bilmiyorum ki. İki tane birden kaçak. Gel. Arap çok güzel yuvarladı ya. Ben Arap çok güzel aldı Arap da. Bakın öteki de mi dönük? Dolapçı. Bakın şu Arap var ya, Arap. Ulan o kırmızı nereden geldi? Kuşu götürüyor ya. Baksana yükseldi kuşa. Kalk lan. Lan iki tane birden kaçak var. İyice yükseldiler. Kuş. Arap'ı dedim yükseltti o kuş. Ama bir yuvarladı var ya dört kere. Dedim kesin inecek. Bir baktım gene gitmiş. Bakalım gelirse gene açarız.